Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber fidan dikmek için bakın ne yapıyoruz.
Benimki şuraya. Abi benim kılıcım yok.
Arkadaşlar benimki bu kadar. Arkadaşlar benimki bu kadar açılmış.
Benim kılıcım yok.
Vallahi o zaman bulacağız. Çağan'ınki bu kadar.
Arkadaşlar şu anda bir de bu kadar vardı. Kayran gibi.
Çınar'ınki de bu kadar arkadaşlar. Ama Çınar'ın şimdi şeyini bulamadık.
Ben çünkü bir tanesini bir yaptım, bitirdim, oraları çimler kapattım.
Evet arkadaşlar, Allah.
İkincisine başladım.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz pek uzun olmayacak. Beni görüyor musunuz? Bu arada. Ben başka çanta. Arkadaşlar bu videomuz çok uzun olmayacak. En fazla 20 dakika falan olacak. Hadi başlıyoruz.
Oh. Benimki şu.
Ney?
Bu kabul.
Ha? <laughs> Çağan ne yapalım? Hadi beyler.
Ben oyun video yapıyorum.
Ya şey alalım mı?
Hı?
Dur. 3 tane fidan alayım ben şey neydi?
Şey alayım. Mercimek alayım, mercimekler büyüsün.
Nasıl ya? Beyler bence şöyle yapayım arkadaşlar. Allah. Ha, şöyle yapayım. Bence böyle daha iyi. Hadi Çınar artık sen de bir şey bul ya.
Bulamıyorum.
Telefonu niye kemiriyorsun? Oha beyler. Aa, yumurta kabuğu.
Bakayım.
Gelin gelin bak yumurta kabuğu buldum.
Ben video çekiyorum.
Bakın arkadaşlar.
Oha, yumurta kabuğu.
Oha. Arkadaşlar yumurta kabuğu bulduk. Çınar hadi biz bir şey bulalım artık.
Bulamadım.
Bulamadım beyler. Arkadaşlar şimdi Çınar'a biz bir şey bulacağız. Kesiyor lan. Bir dakika.
Şöyle tutuyorum.
Kesiyorum arkadaşlar burayı. Lan kesemedim. Arkadaşlar gidiyoruz. Gelin. Şuraya gideceğiz, koşuyoruz. Onun için birazcık sallanabilir. Tamam evet. Çınar. Gel. Kesiyorum arkadaşlar çünkü burayı şimdi çıkaracağız. Evet arkadaşlar bulduk Çınar'ı. Ha, koşuyoruz. Koş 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 koş.
Uzun sürdüğü için burasını biraz kestik.
Evet arkadaşlar 15 dakika falan oldu. Yok lan. Şaka yaptım. 5 dakika falan sürdü.
Kestik.
O sesler ne lan? Çocuk sesleri geliyor. Evet. Evet. Şimdi dur.
Lan benim kabuğu bu.
Evet. Devam biz.
Ama kırıldı.
Devam ki.
Benimki kırıldı kardeş.
Şöyle çıkarayım.
Bir parçasıyla yaptım bu şurası.
Allah! Arkadaşlar üstüme.
Şöyle. Hayatın cilvesine. Derdine
Oğlum sen de bizi fırıntar harcı yaptın ya.
cilvesi.
Oğlum bir sus ya. Arkadaşlar Çağan'la Çınar'a bakın. Çınar. Gözükmüyor Çınar. O ne lan?
Küfür etti Kayra. Kayra küfür etti.
Tamam.
Gördün mü şöyle aldı.
Çağan. Çağan. Ne yaptın? Nasıl, açık mı çok?
Evet.
Bakın.
Bari benim bahçem iyi olmuş. Bak şuraya bir şey atacaktım su.
Bahçe mi? Ha, tamam.
Şuraya bir yer açmış onu aç. Lan!
Arkadaşlar.
Aa, osuruk böceği.
Bu nasıl ya? Bakayım.
Bu canlanacak yağmurda.
Hani lan?
Bak.
Oha! Oğlum o şey.
Osuruk böceği.
Bakın arkadaşlar. Lan dur lan lan.
Osuruk böceği bak.
Aa bakın. Osuruk böceği değil ama o. Arkadaşlar o şey değil mi?
Osuruk böceği.
Sengoldos. Değil.
O salyangoz değil mi?
Sümüklü böcek.
Sümüklü böcek.
Evet, osuruk böceği dedim. Sümüklü böcek diyecek.
<laughs>
Elime aldım ben bunu.
Arkadaşlar sümüklü böcek. Arkadaşlar sümüklü böcek gördük ya.
Dur ben bir şey yapacağım.
Evet hadi beyler. Ne yapıyorsun oğlum ya telefonda? Instagram'a mı giriyorsun?
Kanka ben
Bu arada arkadaşlar Instagram'ı takip edin. Kayra 5135.
harika şarkı.
Şurada bir taşımız var.
Akşamı kesiyorum bunu.
Ben Instagram'da bir şeyler paylaşıyorum.
Allah! Ne paylaşacaksın oğlum? Gömünü, şeyim fidanı mı paylaşacaksın?
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana açarak bir şey.
De. Yağmur mu yağıyor lan?
Kayra, Kayra.
Yağmur yağıyor herhalde.
Kayra.
Ha.
Tohumlar nerede? Nerede? Nerede satılıyor tohumlar?
Tohum mu? Ne bileyim oğlum ben. <laughs> Şu üst kısmı kaldırmaya çalışıyorum.
Ben Kayra bir şey buldum.
Ha. Ne buldum? Bir şey buldu ama neyse. Arkadaşlar Grand 4'ü çok izlemişsiniz. Grand 4'ü böyle çok izlemeye, Grand 4 çok izlerseniz eğer ne yapacaksın biliyor musun?
Ben de Granny 4 oynuyordum tam. Şu an 5 var.
Grand 4'ü bitireceğim. 21 abone olmuşuz.
Granny 5 var.
Aferin.
Bak.
21 abone olmuşuz lan.
Bizde Granny 5 var.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi Granny 5. Nerede bu?
Şuraya şöyle bir delik açmaya çalışayım mı?
Hangisini mi?
Şuraya bir delik açmaya çalışacağım.
Kayra.
Ha.
Şu bak.
Oğlum Çağan sen işine baksana oğlum, o GTA Granny oynarsan oynasın. GTA dedim lan.
Şu an bak şu Granny 5.
Kayra.
Hı.
Kaybediyorum bütün günü.
O ne lan? Bu ne lan?
Yere katlar.
<laughs> Ya Çınar hadi ya devam. Evet. Hadi oğlum ya.
Yapıyorum ya. Ya elime ne geldi?
Yapıyormuş oğlum.
Bunu mu geldi? Ben sana söyleyeyim ne girdi.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Ben kangira delik açacağım.
Ben de açayım mı lan? Hadi ben de şuraya bir açayım şöyle deliği.
Granny 5 yok.
Oh.
Granny 5 yok.
Oh.
Ne değil mi?
Oh. Of.
Lan ya Granny 5 suymuş. Bakayım. Granny 5'e girdim bak.
Bakın arkadaşlar.
Hayır bu değil. Bak.
Çağan hadi ya.
Granny.
Ya Çınar hadi ya. Arkadaşlar keşke Çınar'ı YouTube'a çağırma, davet etmeseydim.
Sümüklü böcek. Bak.
O sümüklü bebek değil.
Arkadaşlar ne yaptığımı bilmiyorum ama bak.
O sümüklü bebek.
Şöyle bir delik açtım.
Şimdi karınca mı? Kayra karınca bası.
Hani. Bakalım arkadaşlar.
Hayır mı? Şöyle.
Bakın bir lan nerede? Ha, bak, bir karınca yuvası açmış. Böyle dibine soktum.
Dur ben.
Ben de şuraya açsam aslında bak. İyi olur ha.
Abi sen dört koyabiliyor musun?
Hayır koyamıyorum.
Bir kötüler söyle.
Hayır hayır. Çınar hayır ya.
Şu an bak, şu an bak. Aa çok ayağım bozuldu. Hayır.
Evet arkadaşlar bakın.
Bunlar bizim telefonumuz.
Arkadaşlar rezil. Çınar rezil. Keşke Çınar'ı YouTube'a davet etmeseydim abi. Rezil Osman. Saat kaç bu arada ya biriniz de telefona baksana Çağan. Saat kaç?
Dur ben bakayım.
Bak.
15.27.
Of.
15.27. Ben de aynı lan.
3.30 olmuş. 3.30 olmuş arkadaşlar saat. Bir dakika.
Yani 15. Sen saat bilmiyor musun?
Beyler daha 7 dakika.
2. 2 değil lan 3.
Abi hep ses çıkıyor ya.
Bunun bazı 2 saat sonra babam işe gidecek.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet. Ben niye yaladım?
Şura tam olarak. Çağan.
Ben de şunu yalayayım o zaman.
Çağan.
Ha?
Ya Çağan hadi oğlum ya. Siz hiç devam etmiyorsunuz. Tek ben devam ediyorum ha.
Ben de devam edeyim. Yoruldum kanka. Ya bir de ben hep pasta yapıyorum ki. Ben sana dökmüştüm buraya.
Ayağa kalktım ha. Hop.
Şimdi sertleşmiş ya. Ananı.
Allah. Şöyle bak.
Ya
<laughs> Temizliyorum şu anda.
benim şeyim nerede acaba?
Arkadaşlar Çınar'ın önceki şeyine gidelim.
Tostos Park.
Bakın.
Tostos Park.
Arkadaşlar Çınar'ın önceden. Nerede? Lan. Aa şurada. Kapanmış artık.
Şurada.
Çocuklara bak.
Para şurada.
Hani? Hani lan?
Şu.
Hadi bakalım arkadaşlar. Aa, gördünüz mü Çınar'ınkini? Neyse arkadaşlar hadi bakalım.
Abi kim toprak işte?
Ay lan kim ana?
O kimdi?
Allah. Bismillah.
Abi.
Arkadaşlar Çağan'la bir şey konuşacağım kesiyor. Evet. Allah kaydı.
Dayı da
Kaydı. Bana lan.
Kayra.
Bisikletlerimiz. Bisiklet çalın çakmamı istiyor musunuz 3. bölüm?
Bisikletimizi ezme.
Evet arkadaşlar.
Kime geldi?
Kesiyorum.
Kime bak?
Başlatıyorum. Evet arkadaşlar. Hadi gömüyor devam. Gömü diyorum fidana ya. <laughs> Fidan dikmeye.
Dövme yılana bak.
Arkadaşlar sonra da fidan dikeceğiz bu arada bayağı bir şey olduktan sonra. En fazla bir hafta sonra falan.
Oha bir bak.
Ne oldu lan?
Götünden sokuyor.
Götünden sokuyor.
Bak.
Oha. Yılan mı lan o? Neyse boş ver. Hadi arkadaşlar. Devam devam. Ya Çınar bak seni kovarım ha şimdiden.
Lan şuna bak, kız yapmış.
Aa bir şey buldum, gelin.
Hep sen müzisyen ne?
Ben dal buldum abi.
Ya biz bulalım hadi.
Kökü.
Biz de bulalım.
Hayır ben çıkartma burada.
Çıkarmıyorum oğlum zaten. Üstüne şey yapıyorum böyle bir kazıyorum.
Kanalıma abone olun lütfen.
Kaya lan bu büyüyecek.
Büyüyecek evet.
Abi senin videon çıktı. Kanalıma abone olun lütfen.
Ha onu beğensene Instagram'dan.
Bakayım. Giremiyorum.
Evet.
Kayra. Kayra bak. Kayra.
Arkadaşlar hadi bakalım. Çağan'ın öyle motoru vardı ki.
Dur telefonla bir şeye bak.
Şöyle bakayım. Çağan. Kesiyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çağan hadi. Çınar hadi. Çınar bak görüyorum ha.
Ya ben görmüyor musun? Yapıyorum. Hem bakıyorum hem yapıyorum.
Arkadaşlar keyif çıkarıyor adam ya.
Evet.
Ormanlar yurdumda. Yuva deri tuşlara tuşlara mı?
Paylaşıyorum. Dur çöp alayım dedi.
Örtülür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuva.
Ben bir şey yapıp hemen devam edeceğim.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Artık telefonu görmüyorum.
<laughs> Evet.
Kız kız.
Evet arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu videonun gelmesi istiyorsanız abone olup lan dur.
Abone olup like atmayı
Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
ya da bay bay.
Bye bye.